Arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, bugün dokuz bin sekiz yüz doksan üç kupadayız. on bin kupaya çok yaklaştık. Sezonun bitmesine on iki gün var. on bin kupayı rahat yaparız. on ikinci sıradayım yerelde. Yıldız sandığı açmamaya devam ediyoruz. Şu an yaklaşık altı tane sandık açacak, e, jetonu biriktirmişiz. Biriktirmeye devam. Dediğim gibi maç bulmuyor. Takım liginde bayağı bekletiyor arkadaşlar. iki dakika kadar bekleyemiyorum. Diğer yerlerde de çok bir keyif alamıyorum. Bir ikili elmas avı güzel oluyor. Onda da Okka'yı, Rip ya da Mert falan çağırabilirsek keyifli oluyor. Onun dışında ama oynayabildiğim maçlar var. Videonun devamını ekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Evet, Kırgıbayır'la Kraliyet Kabusu geldi. Yine her zamanki gibi Meyvis'le başlıyoruz. Bir tık burada takılırız, o yüzden şu tarıt bura dursun. Barbar alacağım. Güzel hasar çıkartıyor ya Barbar. Önceliğim Barbar, sonrasında Poco olacak tabi verirse. Barbar alalım önce. Barbar'ı füzyonladık, güzel oldu. Keşke meyvesi füzyonlasaydık. Ama ne yapalım yani, biz seçmiyoruz. Seçiyoruz da seçmiyoruz işte arkadaşlar, anlıyorsunuz siz. Poco alacağım. Şu sandığı da açsam. Ya bot, canım bot. Güzel bot. Botlar beni bir salsanız mı? Kardeşler. Teşekkürler. Bir de şeyle yapalım yani. Mecbur ona gidiyor oyun. Ben istemiyorum. Meyvesi verir misin? Teşekkürler. Evet, killer gelmeye başladı. Madenciyi alalım ya. Kaçırmayalım. Biz niye orada yavaşladık o kadar? Şu havuçları toplamamız lazım. Millet yalnız iyi kasmış ha. Biz mi az kastık? Bir tane havucu nasıl bırakabiliyorsun? Salak mıyız? Değişik ya. Ha, orada bir tane mavi şey var. Sandık var, onu alacağım. Bir şey daha aldım. Abi hiç hızımız yok ya. Domuz binici. Adam ya. Ne olur ne olmaz şunu da alalım. Belki hızımız biterse diye. Evet, şeyle füzyonladık en azından. Güzel.
Abi kili çıkaramadık ve hayvan gibi karakter aldı ya. Bir madenci daha alalım. Daha doğrusu ilk kez madenci alıyoruz sanırım. Güzel. Yo, ikinci kezmiş işte, tamam. Füzyonladık onu da. Şunu keseriz ya. Artık hasarımız fena değil. Güzel. Şu an birinciyiz. Şimdilik tabi. Şurada sanki bir, ben bunu küçültme gibi görmüştüm ama Dynamike alalım bir tane. Bir Dynamike daha alalım. Dynamike candır ya. Severiz. Bir domuz binici daha alalım. Öldürür mü öldürsek. Dynamike'ımız yaşamaz falan. Çok güzel. Şunları temizliyorum. Hemen bu arada bir sandık açıyorum. Barbar kralımı aldım. Hızlıca havuçlarıma gidiyorum tekrardan. Bu bot mu? Botsa da iyi ganimet verdi. Bir şifacı alalım. Ne olur ne olmaz şifacısı. Bir tane de okçu kraliçe alalım Dynamike'larımız için. Max. Bunu almamız lazımdı. Evet, şu an bize yakın yok. Ama yine de dikkatli olmamız lazım. Yakalanmayalım. Şurada bir sandık olacaktı. Evet. Güzel. iki yüz elmas farkımız var ama ne olur ne olmaz yakın duralım. Güzel. Çok güzel. Nice. Evet, düello olanı ve süper buz ruhları geldi. Bakalım nasıl bir oyun oynayacağız. Barbar'la başlayacağım. Refresh atmak istemiyorum ilk baştan. Herkesin ultimate barbarı var arkadaşlar. Ben hariç. Bizim de biliyorsunuz sekiz tane ultrası oldu. Meyvesi füzyonladık, güzel.
Bir barbar daha. Bir Poco daha. Güzel. Abi bir tane füzyon ver ya. Yapma kurban olayım ya. Bana niye refresh attırıyorsun oyun? Güzel. Kili çıkartabildik. İyi oldu. Domuz binici. Biraz daha erken versen çok tatlı olurdu ya. Max olur. Bu bir tık kabahatini hafifletti benim nezdimde. Şimdi ilk hedefimiz madenci. Şu bot sanırım, onu keseyim ya. Barbar'ı da füzyonladık. Çok güzel oldu. Evet, iki dakika kaldı. Bir domuz binici daha alalım. Füz- şey yapmaya, refresh atmaya gerek yok. Şu guardları keseceğim gidip. Bir domuz binici daha aldım. Füzyon oldu. Bir domuz binici daha aldım. Yanlışlıkla aldım. Keşke refresh atsaydım. Ne yapacağım bu kadar hızı bilmiyorum. Ya bir madenci ver Allah aşkına ya. Bazen oyun gerçekten o kadar gıcık, gıcık ediyor ki adamı. Anlatamam ya. Şuna bak, bir tane füzyon vermiyor ya. Şunlar şimdi yenilenecek. Onları da alalım hemen. Güzel. Çıkacağım bir tık. Zorlamayacağım orayı. Karakter kaybettim mi bilmiyorum. Etmiş olabilirim. Bir Dynamike daha alayım. Bir tane okçu kraliçe alayım. Dynamike'larım güzel çalışsın. Daha hızlı olsunlar. Bir madenci daha aldım. Bir barbar kral daha aldım.
Hadi be. Helal be. İşte bu kadar ya. Bravo. O kill de bizim hakkımızda aslında, şu Bumber'ı bizim kesmemiz lazımdı. Güzel. Birinci olduk. Oh, <coughs> gerildim. Evet, karmaşa alanı, turbo yüklemesi ve kraliyet kabusu geldi. Turbo yüklemesi iyi ya. Turbosuz kalmayız. Meyve seviyoruz. Her zamanki gibi. Barbar alacağım. Barbar şey, yani şeyle güzel geri tepiyor adamlar ama. O ya şunu da bir alsam ya. Poco alacağım bir tane de. Önce sandıkları açmakta fayda var. Meyve alacağım. Bana meyve şu an daha çok lazım. Barbar kralı bulamadım diye inşallah üzülmem. Tabii ki de. Madenci alalım ama. Meyvesi füzyonladık. Çok fazla destansı kart gösteriyor. Anlamadım niye böyle yapıyor. Güzel. Acilen hızlı hızlı füzyon yapmam lazım derken domuz binici verdi. Olur. İş görür. Bir Poco daha aldım. Burada bir bot var sanırım. Evet, bunu keselim. Bir şey daha aldım. Bunu kestik ya, güzel. İlk kilimizi aldık. Şelimizi füzyonlayalım. Havuçlarımızı alalım. Şurada sekizli havucum var, onu da alacağım hemen. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı. Poco'yu da füzyonladık. Yürü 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 yürü. Güzel. Bir de barbar füzyon, füzyonlayabilsem güzel olurdu ya. İkinci bir Poco alalım, yapacak bir şey yok. Bir madenci daha alayım. Şeyi kırmışlar. Geçidi. Geçidi.
Tamam, dört kişi kaldı. Şu an gerçek oyuncu sayısına ulaşmış bulunuyoruz. Ama sanırım kimsede meyvesi yok. Bir ben alıyorum havuçları. Yani ben kimseyi göremedim bu arada. Bir buz büyücü alalım. İş görür. Bir buz büyücü daha alalım. Hemen havuçlarımız. Çünkü bir dakika kala tekrar sıfırlanıyor bunlar biliyorsunuz. Bunları yetiştirelim. Çok güzel. Bir domuz binici daha aldım. Burada da bayağı altın alırız. Şunları da alalım hızlıca. Güzel. Bir sandık daha açalım ya. Oo, Raps geldi. Çok güzel oldu bu. Ah be, onun bir tane adamını kesebilseydik Hero'sunu çok iyi olurdu. Bir barbar kral aldım. Sonunda geldi. Sonunda derken zaten elimizin tersiyle itmiştik. <laughs> Ne yalan söyleyelim. Evet, birinciyi bulmamız lazım bizim. Bir ikinci olsak olamadık. Bir Raps daha aldım. Bir Max alacağım. Aldım. Bu arkadaşın yüz yetmiş yedi elması var ya. Çok az. Sanırım şu arkadaş birinci olan. Çok iyiyiz ya. Vallahi çok iyi oynadık ya. Şiir gibi oynadık vallahi. Güzel. Nice. Evet, çelik geçitle e, Hero, Hero Green modu geldi. Kristal Orman'mış ismi. Unutuyorum arkadaşlar. Mazur görün. Bana acilinden üç altın verir misin oyun? Teşekkürler. Ver meyvesi. Her modda da meyvesi alınmaz ki kardeşim ya. Barbar alacağım. D P S versin bize abi. D P S iyidir. D P S oyun kazandırır. Poco alalım bir tane de. Ortaya doğru bir gidelim. Var mı bir şey bize?
Şu kartları da toplayalım. Bir meyvesi daha alalım. Aa, şu mavi sandığı alalım. Allah'ım anahtarım. Oh. Korktum bir an ya kaybedeceğim diye. Güzel. Şurayı da yıkmak istiyorum. Güzel. Bir barbar daha alayım. İç içe girişmeyin gençler. Keseceğim, hepinizi keseceğim. Öl be artık ya. Tam ölmek bilmiyor ya. Bir barbar daha aldım. Barbarımı da füzyonladım. Güzel oldu. Oh çok şükür. Erken bir Hog Rider. Can arkadaşlar. Bir Poco daha aldım. Güzel. Tamam. Şimdi biraz kile gidebiliriz. Hemen gidiyoruz. Biraz fazla altınımız birikmiş. Şunları biraz harcayalım. O çok güzel. Senin el primoları mı var ya? Ben şunu keseyim ya. Öyle yok kanka, öyle yok. Öyle yok kaçmak. Bir tane barbar kral alalım. İnşallah madenci almadığımızda pişman olmayız. Alalım varsa bir tane. Tamam aldık, çok güzel. Bu botu da keseceğim şimdi. Şuradan bir gerçek oyuncu geliyor sanırım. Gelirse oynarız ya ona da. Bir tık çıkalım. Oynarız deyip kaçınca ben. <laughs> Meyve havucu al canım. Havucu. Güzel. Bir max alalım. Yakalamamız gerekir. Kaçmamız gerekir. Raps alalım bir tane. Büyü düştü mü hiç? Göremiyorum. Bir Raps daha alalım. Bir max daha alalım. Bir okçu kraliçe daha alalım. Güzel. Güzeliz şu an. Bir Raps daha aldım. Tamam, barbar kralımızı füzyonladı. Abi ben yok ederim ki seni.
Çok akıllıca hareket kardeşim, tebrikler ama görüyorsun işte yok ediyorum. Yok ederim. Güzel. Sanki kupada biraz düşünce bot mu azaldı? Anlamadım. Güzel.